Selamünaleyküm Türkiye Avensis ailesi. 2004 Toyota Avensis T25 kasa aracımızın iç aydınlatması, ayak aydınlatması çift renk, bagaj aydınlatması, iç ambiyans, kilometre sayaç göstergesi aydınlatması projesinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kumandaya bağlı olarak iç aydınlatması çalışmaktadır. Anahtarı takıp birinci kademeye aldıktan sonra otomatik olarak sönmektedir. Parklara bağlı olan amber renk loş lümen ışığımız devreye girmektedir. Ve iç aydınlatmasının düğmesine bağlı olarak da çalışmaktadır. On konumundayken, off konumundayken, doğru yani otomatik konumdayken kapılar açıldığında yanacaktır. Bu arada kilometre saatimizin ibrelerini de kızarttık, kırmızı yaptık. Dilerseniz bir de arkadan bakalım. Arka koltuk. Arka koltuktan da görüntü bu şekilde. Kendiliğinden sönüyor ve amber renk ledimiz devreye giriyor. Evet, bir de bagaj aydınlatmamız var. Bagaj aydınlatmamız da bu şekilde. 12 volt kop led kullanıldı. 2 adet. Yeterli ışığı sağladı çok şükür. Evet. Aydınlatma proje çalışmamız bu şekilde. Haydi hayırlı olsun.